Programın ilk adımı olan EkoReka ön analiz aracı, eko üretime yönelik firma kapasitelerini, olgunluk düzeyini ve temel ihtiyaçları tespit etmeye yönelik T T G V'ye özgü bir analiz aracıdır.
Program, Avrupa Birliği Yeşil Mutabakat Eylem Planı kapsamında belirlenen hedeflerden sınırda karbon düzenlemeleri, yeşil ve döngüsel ekonomi, temiz enerji ve iklim değişikliği ile mücadele alanlarını dikkate alarak tasarlanmış. EkoReka ile firmaların mevcut durumları beş farklı boyutta karşılaştırmalı olarak analiz ediliyor. Firmaların sürdürülebilirlik yol haritalarını hazırlamalarına yardımcı olarak öneriler de bulunuyor. Bu açıdan tarafsız bir gözle hazırlanan EkoReka raporunun firmalar için bir rehber niteliğinde olduğunu düşünüyorum.
Doğal kaynakların sınırsız olmadığını iklim krizi kapımıza dayandığında fark ettik. Artık bu iş tercih olmaktan çıktı ve zorunluluk haline geldi.
Bu kapsamda ham madde, su, elektrik gibi kaynaklarımızın tüketim ve çıktı bilgileri, iklim değişikliği, sürdürülebilirlik, çevre ve enerji alanındaki projelerimiz ve sertifikalarımız ile birçok değerlendirmeye tabi olup eko üretim karnemizi belirledik.
İklim dostu rekabetçilik özelinde EkoReka ön değerlendirme sürecimizde veri analizimizde durum tespit sonucu güçlü ve geliştirilmesi gereken yönleri daha iyi analiz etme fırsatı yakaladık.
Bizlere gönderilen EkoReka ön analiz aracı ile firmamız içinde bir değerlendirme yaptık. Bu sayede uzun yıllardır çevre adına yaptığımız uygulamaları tek bir yerde görme fırsatı bulduk. Atık azaltılmasından enerji verimliliğine yaklaşık yirmi farklı proje ile çevrenin korunmasına katkı sağladığımızı gördük.
Firmaların elinden tutuyor. Bu değişimde onların uluslararası rekabetinde, ticaretinde rekabet güçlerini yüksek tutmalarını sağlayan yeni teknolojilere, yeni tekniklere ve yeni anlayışlara geçmelerine öncü.
Temiz enerji türlerini ve doğaya daha az zararlı ham madde tercihlerini, üretim tesislerinin ülke içindeki doğaya zararlarını ve maliyetlerini azaltırken prestij kazanmalarını sağlayacak. Dış pazarlarda ise sıfır karbon hedefine yaklaşan üreticiler pazar kaybetme endişesi olmayacak.
Program sonucunda sanayimizin sürdürülebilir dönüşümü ve rekabetçiliği için yeni proje fırsatlarını tespit etmeyi, projeleri finanse edecek kurumlar için nitelikli proje akışı sağlamayı ve firmaların uzun vadeli kurumsal kapasitelerini arttırmayı hedefliyoruz.